Bize her yer Trabzon. Bunu sakın unutmayın. Bize her yer Trabzon. Niye zenci değilim ya? Dans yapmayı çok severim ya. Değil mi canım? Canlıyız burada. Ben, ben ilk defa canlı yaparım canım. Yapalım can.
Bir de şu Türkçeyi öğrensen.
Ben Instagram'ı bir şey arasında.
Instagram.
Instagram, Instagram. üç puan alamadık. Kupayı kazandık daha iyi. Daha ne istiyorsunuz ya? Ha bu ne gülüyor bu ya? Öyle.
Kupa son olmayacak.
Bize her yer Trabzon. Bir poz verdik, fotoğraf çek. Canını dans et lan.
Devam eder.